Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere vücudumun şişkin olduğu zamanlarda göbek bölgemden kendimi şiş hissettiğim zamanlarda yaptığım harika bir tarif vereceğim. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde yeşilliklerimi temizlerken kurutuyorum ve daha sonrasında maydanozumun saplarını atmadım, saplarını kullanacağım. Bu arada kendisinden de kullanabilirsiniz maydanozun yapraklarından. Ben bu şekilde ayırdığım maydanozun saplarını güzelce yıkadım, doğruyorum. Çok güzel bir ödem atıcı, vücudunuzdaki şişkinlikleri, ödemleri hepsini atıyor. Biliyorsunuz ki maydanoz sapı A ve C vitaminleri bakımından çok zengin, göz sağlığınıza çok çok iyi geliyor. Sapının suyu böbreklerinizi temizleyerek idrar yolu enfeksiyonlarını da önlüyor. Bu şekilde doğradıktan sonra bir tenceremin içerisine alıyorum. İsterseniz içerisine limon da ekleyebilirsiniz. 1-2 dilim kadar birlikte kaynayabilir. Şöyle uyarımı da yapayım. Hamile ve emziren anneler kesinlikle bu kürü ve diğer kürleri doktorlarınıza danışmadan uygulamayın. Bu yaptığımız kür bir günlük bir kür. Şimdi içerisine bir bardak suyumu ekleyeceğim ve daha sonra kaynamaya alacağım. Kaynadıktan sonra içerisine bir şey daha ekliyorum. Dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, size yeni bir sistemden bahsedeceğim. Burada VIP levellerim var. Ben VIP 2 oldum. Görevlerimin bir kısmını yaptım. Kalanını size göstermek için bıraktım. Siparişi ala tıklıyoruz. Sistem daha yeni açıldı. Çok güzel kazandırıyor. Çekimler gayet düzenli oluyor. Herkesin çekimi düzenli şekilde geliyor. Elbette tıklayıp görev almaya devam et diyoruz. Bu şekilde burası VIP 1 olanlar için 50 adet görev veriyor. Burası 0 olana kadar devam ediyoruz. Ben VIP 2 olduğum için bana günde 55 adet görev veriyorlar. Hesap bakiyem 336 dolar. Bugünkü komisyonumuz yazıyor. Şuradan göstereyim size. Hesap bakiyem 336 dolar. Bugünkü komisyonum 64 dolar. Takım komisyonum 145 dolar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Çekimler güzel, gayet güzel kazandırıyor. Herkese bol kazançlar.
Kayıt linkini ve grup linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen dönelim kürümüze. Yanlış beslenme alışkanlıklarından kaynaklı vücudunuzda biriken ödemlerin atılmasını ve daha sağlıklı olmanızı sağlayacak, metabolizmanız hızlanacak. Gördüğünüz gibi içerisine bir adet çubuk tarçın ekledim. Kan şekerinizi düzenleyecek, açlık krizlerinizin önüne geçmiş olacaksınız. Eğer kaynatma esnasında limon eklemediyseniz bunun içerisine de biraz limon sıkabilirsiniz. Bu şekilde süzgecimi alıyorum ve içerisine karışımımı ekleyeceğim. Eğer maydanoz sapları size yoğun gelirse, yani fazla gelirse daha az tutam maydanoz sapını kaynatabilirsiniz. Ben burada çünkü bir günlük bir kür yaptım. Ya da suyun miktarını artırabilirsiniz. 2 günlük yapıp dolapta saklayabilirsiniz. Kürü sadece 15 gün uyguluyorsunuz. 15 günde her gün içiyorsunuz. Tansiyonunuza zarar verebilir devamlı içtiğinizde. O yüzden mutlaka dikkat edin. 15 günü aşmayın.
Gün içerisinde ara öğünlerde olacak şekilde her gün bir bardak içmeniz size 15 günde 15 kiloya kadar verdirebilir. Yanında mutlaka bol bol su içmeyi, beslenmenize dikkat etmeyi ve hareket etmeyi unutmazsanız alacağınız verim maksimum düzeyde olur. Bu sayede şişkinlik hissinizden kurtulabilir, kabızlıktan kurtulabilirsiniz. Yaptıktan sonra yorumlar kısmına yorum yazmayı, aldığınız sonuçları yazmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.